Alo, alo. İyi geceler. İyi... Aa iyi geceler beyaz. <laughs> Önceden aramamış olmam. Ee, Jennifer Lopez'i bekledim ben. Ee, rica edeceğim bana e, Jennifer Lopez'in katıldığı programda kale arkası bir yer varsa. <laughs> Vallahi e, Beyancı Hocam, böyle sen işte, bizim için o kadar aradım, değerlisin ki Mustafa gerekirse Cennifer Lopez'i almayı seni alırız programa yani. yani. Böyle özür dileye dileye gideceğiz. Efendim? <laughs> Aynı anda tabii. Efendim? Diyorum ki gerekirse Jennifer Lopez'i almayı seni oturturuz buraya. Ee, yok tabii önce beni oturtun sonra Jennifer Lopez'i oturtursanız <laughs> daha <değil> <laughs> Vallahi çok güzel bir program. Evde çok yani e, mutlulukla izliyoruz hakikaten. İşini güzel yapan adama her zaman şeyimiz var, saygımız var. <laughs> evet, Masal abilere bir şey söyleyecek misin Cem'cim? Masal abilere daha ne söyleyeyim ki artık? <gülüyor> Bu... <laughs> Masal abilere bir şey söylemiyorum. Eğer programdan sonra yorgun düşmüşlerse evde diyorum kaşar ekmek yaptım. <laughs> Ama Hiç o, o etkenin yani içinden traf. kaçar, dediğin gibi gerçekten de ya, dikkat etmek lazım ya.